Merhaba sevgili yaylar. Bugün 14 Temmuz Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün birçok sosyal faaliyetten davet alabileceğiniz bir gün. Yeni insanlarla tanışmanız mümkün görünüyor. Değişik konularda sohbetler edebilir, farklı kişisel tarzlar görebilirsiniz. Çevrenizdekilerden biriyle de daha fazla ilgilenmeniz söz konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Temmuz Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sabah 10.42'den itibaren Terazi burcunda ilerlemeye başlayacak. Denge ve uyum arayışında olacağımız bir gün içerisindeyiz. Ancak sabah saatlerinde Ay Mars'la kare açı yapacak. Bu dengeyi ve uyumu korumakta biraz zorlanabileceğimizi gösteriyor. Özellikle ikili ilişkilerimize, sosyal ilişkilerimize dikkat etmeliyiz. Ani tepkiler, sinirlenme ve tartışmalar gündeme gelebilir. Öğleden sonra Ay ve Jüpiter arasında da bir kare açı söz konusu olacak. Ay-Jüpiter kareleri bazı abartılı tavırlara neden olabilir. Yine ikili ilişkilerimizde, diyaloglarımızda sözlerimize dikkat etmeli, abartmamalıyız. İştahımızı kontrol etmeye çalışmalıyız çünkü iştahımız da artabilir. Alışveriş ortamlarında da fazla para harcamaya yatkın olacağımız bir gün, daha dikkatli ve dengeli olmaya çalışmamız gerekiyor. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.